Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bu dersimizde abdestin adabını göreceğiz. Mekruhları, abdesti bozan şeyleri, abdestin çeşitlerini ve guslü göreceğiz. Guslü yapmayı gerektiren, gerekli kılan haller, farzları, sünnetleri, mekruhları, guslün sünnet veya müstahap olan halleri. Bunları gördükten sonra abdestin adabı, mekruhu, abdesti bozan şeylerin neler olduğunu öğrenmiş olacağız. Gusül yapmayı gerektiren halleri, hükümlerini, çeşitlerini öğrenmiş olacağız inşallah. Evet, abdestin farz ve sünnetlerden başka bazı edepleri vardır. Bunlara adab denilir. Başlıları şunlardır. Evvela namaz vakti girmeden abdest alıp namaza hazır olmak. Yani namaz bir hazırlık. Namaza hazırlığın kendisi bile bir neşe kaynağı, bir sevinç, bir eğitim, bir ibadet. Abdest alırken kıbleye yönelmek, kıbleye doğru dönmek adaptır. Yüksek bir yerde oturmak, yani suyun üzerine sıçramaması için yüksekçe bir yerde olmak adaptır. Abdeste başkasından yardım istememek adaptandır. Abdest alırken mecbur olmadıkça konuşmamak gerekir. Bu da adaplarındandır, adabıdır. Abdeste suyu israf derecesinde çok kullanmamalı. Yani biraz dikkatli olmalı. Abdest organlarından damlayacak kadar, damlamayacak kadar az da kullanmamak gerekir. Yani çok az veyahut da çok fazla olmayıp normal, itidalli bir şekilde kullanmak adabıdır. Abdestten sonra kıbleye karşı kelime-i şehadet getirmek abdestin adabıdır. Abdest alınan su açıktan güneşle ısıtılmış olmamalı. Ama güneş enerjisiyle ısınabilir. Onda bir mahsur yok. Ama güneş ışığıyla ısınmaması gerekir. Bu da abdestin adabıdır. Abdestin başından sonuna kadar niyeti unutmamak gerekir. Kalpte tutmak, her organı abdest niyetiyle yıkarken dua etmek, salatü selam getirmek, bunlar abdestteki adab kısmındandır. Evet, abdestin bir de mekruhları var. Yani çirkin sayılan şeyler nedir? Suyu lüzumundan fazla kullanmak.
Gereğinden az kullanmak. Suyu abdest organlarına ve yüzüne böyle çarparak şapur şupur abdest almak. Abdest alırken gereksiz yere konuşmak. Pis bir yerde abdest almak. Suyu üzerine başına sıçratmak. Oruçlu kimsenin mazmaza ve istinşakta aşırıya gitmesi mekruhtur. Abdestin sünnetlerini terk etmek, bunlar abdestin mekruhları sayılır. Evet, şimdi abdesti bozan şeyler nedir? Vücudun herhangi bir yerinden çıkan kan, irin, bunlar abdesti bozar. Ağız dolusu kusmak bozar. Tükürdüğü zaman tükürüğünün yarısı veya daha fazlası kan ise bozar. Küçük veya büyük tuvaletini yapmak bozar. Arkadan yel kaçırmak abdesti bozar. Bayılmak, sarhoş olmak abdesti bozar. Namazda yanındakinin duyacağı kadar gülmesi abdestini bozar. Uyumak abdesti bozar. Özür sahibi olanlar için namaz vaktinin çıkması abdesti bozar. Teyemmüm etmiş kimsenin abdest alabileceği suyu bulması abdestini bozar. Evet, şimdi de abdestin çeşitlerini görelim. Farz olan abdestler vardır. Bu namaz kılmak, tilavet secdesi yapmak, Kur'an'a el sürmek için alınan abdestler farz abdestlerdir. Vacip olan abdestler ise Kabe'yi tavaf etmek için alınan abdest vaciptir. Müstahap olan abdestlerse bunlar devamlı abdestli olmak için abdest almak, ezbere Kur'an okumak, dini kitapları tutmak, dini ilimleri okuyup okutmak, ezan okumak için almak, cenaze yıkamak ve takip etmek için, gusülden önce öfkenin geçmesi için, abdestli olarak uyumak için alınacak abdestler hep müstahap abdestler kabilindendir. Böyle bir abdest alınca artık bununla namaz da kılınabilir, Kur'an-ı Kerim'de ele alınabilir. Evet, şimdi de gusül konusu var. Gusül de bütün vücudu hiç kuru bir yer kalmayacak şekilde yıkamaktır. Gusül zaten yıkamak demek. Şimdi gusül yapmayı hangi haller gerektirir? Önce onları görelim. Birincisi cünüplük hali gusül almayı gerektirir. Nedir cünüplük hali? Şimdi birincisi ergenlik çağında olan kadın ve erkeğin cinsel ilişkide bulunması guslü gerektiren bir haldir. Uykuda veya uyanıkken meninin şehvetle gelmesi guslü gerektiren bir haldir. İkincisi guslü almayı gerektiren her ay belli zamanlarda kadınların gördüğü adet halinin bitmesi guslü almayı gerektirir. 3. Doğum yapan kadınların lohusalık halinin sona ermesi guslü gerektirir.
Bu durumlarda olanların gusül almaları farzdır. Üç kısım, yani cünüplük hali, adetten kesilen, lohusalıktan kesilen kadınların halleri bittiği zaman gusül almaları farzdır. Bu gusül yapılmazsa, yani cünüplük hali devam ettiğinde neler yapılmaz? Bir, namaz kılınmaz, Kur'an okunmaz, Kur'an okuyamaz, namaz kılamaz, Kur'an'a el süremez, Kabe'yi tavaf edemez. Bir zorunluluk olmadıkça da camiye giremez. Dördüncüsü de cenazeye gusül abdesti aldırmak. Şehit olmayan Müslüman ölüye bu abdesti aldırılması İslam toplumuna yüklenen bir farz-ı kifaye olarak sayılmıştır. Evet, guslün farzları, olmazsa olmazları. 1. Ağza su alıp boğaza kadar çalkalamak. 2. Burna su verip çekmek. 3. Bütün bedeni, vücudu kuru bir yer kalmayacak şekilde yıkamak. Guslün sünnetleri. Evet, onlar da şunlardır. Birincisi, gusle besmele ile başlamak. İkincisi, gusülde niyet etmek. Bu diğer Maliki ve Şafilere göre farzdır. Buna dikkat etmek gerekir. Hanbelilerde de niyet guslün sıhhat şartıdır ama Hanefi mezhebinde sünnet olarak sayılır. Üçüncüsü, bedenin herhangi bir yerine pislik varsa önceden onları yıkayıp temizlemek. Dördüncü sünneti edep yerlerini önce yıkamak. 5. Gusle başlamadan önce abdest almak. 6. Abdestten sonra evvela başa, sonra sağ omuza, sonra sol omuza su dökerek 3 kere yıkamak. Her yıkanışta suyu bedenin her tarafına ulaştırmak. Bu böyle maşrapayla yıkanıyorsa ama fıskiye ile yıkanıyorsa her tarafa eşit şekilde ulaştırması yeterli. 7. Suyu dökünce bedeni ovmak. 8. Ayağının bulunduğu yere su birikiyorsa abdest alırken ayaklarını yıkamayı sonraya bırakmak. Abdeste sayılan edepler gusülde de aynen uygulanması gereken edeplerdir. Ancak guslederken kıbleye doğru olunmaz. Avret yerleri peştemal veya benzeri bir şeyle örtülüyse kıbleye dönülebilir. Yıkanırken göbek boşluğu, kulakların iç kıvrımları, küpe delikleri, diş araları, bıyık, saç ve sakalla bunların diplerinin ıslanmasına özellikle dikkat etmek gerekir. Kına gibi saç üzerinde tabaka oluşturmayan boyalar gusle mani olmaz. Fakat tabaka oluşturan boyalar gusle manidir. Oje tırnak üzerinde tabaka oluşturduğu ve suyun tırnağa geçmesine mani olduğu için abdest ve gusle manidir. Evet, buna dikkat etmek lazım. Şimdi guslün mekruhları nelerdir? Dini kitapları alıp tutmak mekruhtur. Yani bu gusül gerekli olduğu halde yıkanmadan önce mekruhtur. Dini kitabı tutmak. 2. El ve ağzı yıkamadan Yiyip içmek mekruhtur. Üçüncüsü, abdestte mekruh olan şeyler gusülde de yine mekruhtur. Evet, gusülün sünnet veya müstahap olduğu halleri. Birincisi, cuma ve iki bayram namazı için yıkanmak sünnettir. 2. Hac veya ümre için ihrama girmek, zevalden sonra Arafat'ta vakfeye durmak için gusül sünnettir. Mekke'ye girmek, Müzdelife'de gecelemek, ziyaret ve veda tavafında bulunmak maksadıyla gusletmek de yine sünnet sayılır. 3. Güneş ve ay tutulması namazlarıyla yağmur duası namazları için gusletmek menduptur. 4. Akıl hastalığından, baygınlıktan kurtulan, sarhoşluktan ayılan, cenaze yıkayan, Berat ve Kadir gecesine ulaşan, kan aldıran kimselerin yıkanması da yine sevaptır. 5. Yolculuktan gelen veya yeni elbise giyen kimsenin yıkanması yine müstahaptır. 6. İnsanların toplanacakları yerde hazır bulunan kimsenin temizlenmesi, yıkanması müstahaptır. Özür kanından, yani istihazeden kurtulan kadının yıkanması müstahaptır. Bir günahtan tövbe için yıkanmak müstahaptır. Namaz vakti girmeden önce yıkanmak müstahaptır. Cünüp bir kimsenin yıkanmayı namaz vaktine kadar geciktirmesi mümkün ve caizse de daha önce yıkanması eftal olarak sayılır. Evet, abdest, gusül ve bunlarla ilgili konular elbette en mühim konular. Yani abdest ve gusül olmadan namaz olmaz ki namaz imandan sonra en önemli ibadettir. Bu ibadetleri güzelce yerine getirebilmeyi Cenab-ı Mevla bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.